İyi günler beyefendi. Lütfen fuller misiniz?
Ha, emin misiniz?
Tabii tabii lütfen fulleyin.
Bakın fulluyorum.
Lütfen fulle de bize bahşedilmiş bu güzel günün keyfini çıkaralım.
Vallahi abi ne güzel enerjim var ya. Yani sabahtan beri çeşit çeşit insanla uğraştım burada. Yani sizin enerjiniz çok iyi geldi bana. Nedir bunun sırrı ya?
Bir yıldır Tibet'te uyanma ve aydınlanma sürecindeyim.
Ha, aydınlanma süreci derken abi?
Yani aydınlanma süreci farkındalık gibi düşün. Ee, dünyevi dertlerden uzaklaşıp anın tadını çıkarmak. Yani şu güzel güneşin dokumuzda bıraktığı ısıdan bahsediyorum. Onun farkına hiç varabiliyor muyuz?
Farkındalık diyorsun, uyanmak diyorsun tabii.
Ya bir yıldır Tibet'teyim, hiçbir şeyden haberim yok. O kadar mutluyum ki bana çok iyi geldi.
Abi abi Tibet'in havası falan iyidir yani. Uyanmak diyorsun.
Yani hiçbir şey zaten o kadar marjinal bir şekilde değişmez. Yavaş yavaş oluyor. Yani bir yılda ne değişmiş olabilir ki?
Tabii tabii. <laughs> Doldu abicim.
Bitti mi?
Bitti abi.
Ne kadar borcum?
Yazıyor abi.
Ne? Bu ne lan?
Abi bir yılda bayağı bir şey değişti yani.
Oğlum elim ayağım titriyor. Bak tam beynime vurdu. Bütün çakra makra kapandı. Bu nedir lan? Oğlum kimse bunu sorgulamıyor mu? Nedendir diye sormuyor mu? Hani ben uyanmıştım lan?
Abi asıl şimdi uyandın.